Ve bunlar sadece bilebildiklerimiz, resmiyete geçmeyen, bilemediğimiz aslında çok sayıda kadın cinayeti bu ülkede yaşanıyor. Üstü kapatılmak isteniyor. Ve kadın cinayetleri her gün gün be gün artarken bu ülkenin iktidarı kadın cinayetlerini önlemek yerine aile yılı diye bir politika ilanına girdi. Aile yılı adı altında aslında kadınları şiddet gördüğü evlere hapsetmek istediler. Kadınlara daha çok sığınak açmaları gerekirken, kadınların şiddet gördüğü zaman başvuru merkezlerini çoğaltmaları gerekirken tam tersine aile yılı ilanıyla kadınların şiddetle mücadele bütçesine de gözlerini diktiler ve kısabildikleri kadar kıstılar. Bütün tasarruf tedbirlerini kadın şiddetle mücadeleden çıkarmaya çalıştılar, hayata geçirmeye çalıştılar. İşte biz bu aklı çok iyi tanıyoruz. Bunu sadece Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yapmıyor. Bunu Adalet Bakanlığı da bu şekilde yapıyor. Nereden biliyoruz? Kadın cinayetlerinde ortaya çıkan cezasızlık politikaları, ihal indirimleri, kravat indirimleri gibi aslında ortaya atılan cezaları gördüğümüzde gerçekten bu devletin kadın cinayetiyle yüzleşmek istemediğini de görmüş oluyoruz. Sadece yaşamın her alanında baktığımızda bu şiddet biçimleri gün be gün büyürken biliyorsunuz ki belki de bu ülkenin en temel gündemlerinden biri ama kadın cinayetlerinin de kadınların kaybettirilmesinde de şüpheli ölümlerde de aslında nasıl bir işbirliği içerisinde rol aldıklarını bize apaçık gösteren bir Rojin Kabaiş davası var. Rojin Kabaiş'in katledilmesi üzerinden aylar geçti ve hiçbir şekilde aslında burada devlet kurumlarının yapmış olduğu beyanlar bu cinayetin üstünü örtmek üzerinden gelişti. İşin içerisinde yurt kurumu var. İşin içerisinde üniversite yönetimi var, rektörlük var. İşin içerisinde Adalet Bakanlığı da var, hakimler var, savcılar var. Kolluk gücü var. Aslında nereden bakarsanız bakın bir cinayetin aydınlatılmaması için işbirliği içerisinde olan bu kurumların her birini buradan teşhir etmek istiyoruz. Ve Rojin Kabaiş katliamının aydınlatılması için buradan bir kez daha sesimizi yükseltiyoruz. Evet değerli kadın arkadaşlar, sevgili basın emekçileri. Aslında kadın şiddet dediğimizde birçok yönüyle iç içe yaşamaktayız. Yani gün oluyor yoksulluk bize şiddet olarak dönüyor. Gün oluyor şiddetin kendisi daha çok yoksullaşmamızı sağlıyor. Bunu niçin ifade ediyorum? Çünkü şiddet ayrımcılık üzerinden gelişen bir durumdur. Yani bir ülke cinsiyetçi politikalarla yönetim mekanizmalarını oluşturmuşsa, bütün politikalarını ayrımcılık üzerinden geliştirmişse, bütçesinden yönetim ilişkisine kadar bunu hayata geçiriyorsa, bu toplumda da aslında şiddet gün be gün büyüyor.
Bu toplumda da şiddet bir sarmal halinde her yere yayılmış oluyor. İşte şiddetle mücadele dediğimizde bu iktidara diyoruz ki kadınların sesine kulak verin. Kadınların nasıl yaşamak istediğine sizler değil kadınlar karar versin. Kadınların nasıl bir yaşam istediğine kadınların sesinden duymaya çalışın. Ama ne yapıyor bir iktidar? Kadınların sesini duymak istemediği gibi kadınların sesini kısmaya çalışıyor. Bugün cezaevlerinde rehin tutulan siyasi kadın tutsaklar aslında kadın özgürlük ve eşitlik mücadelesini büyüttükleri için rehin alınmakta. Çünkü bu ülkede kadınlar özgürlüğü ve eşitliği inşa ettiğinde aslında birçok sorunun da panzehiri olmuş oluyor. Yani bu ülkede yaşanan birçok sorun da aslında kadınların özgürlük mücadelesiyle çözülebilecek bir durum alıyor. Ama ne yapıyor iktidar? Kadınları hedefine koyuyor ve diyor ki hayır diyor, benim istediğim gibi bir makul kadın olacaksanız tamam. O kadın nasıl oluyor? Evin içinde kalıyor, katlediliyor, şiddet görüyor ama isyan edemiyor. Böyle kadınlar istiyor. Ama biz kadınlar diyoruz ki biz özgür ve eşit yaşamak istiyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. Bu yüzden bu mücadeledeki ısrarımız bu iktidarı korkutuyor. İstediği kadar korksun, bizim korkumuz yok. Biz bu mücadeleyi büyüteceğiz ve gerçekten bu ülkede eşit, onurlu bir yaşamın hayat bulması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, bugün İzmir'de ilk önce Fehmi Ana'yı ziyaret ettik. Deniz Poyraz'ın annesi, yol arkadaşımız. Erkek devlet şiddeti dediğimizde, savaş dediğimizde, çatışma dediğimizde aslında kadınların sistematik anlamda nasıl katledildiğini, katledildiğini Deniz Poyraz şahsında görüyoruz. Vahşice, hunharca katledildi. Ve bir şekilde bunun arkasındaki faillerin ortaya çıkması gerekirken bu dava da sürümceye bırakılmış durumda. Ama biz asla ama asla bu davadan vazgeçmeyeceğimiz gibi Deniz Poyraz'a olan sözümüz bu ülkeye barışı getirmek olacak dedik. Evet, bu ülkenin barışa ihtiyacı var. Kadınların barışa ihtiyacı var. Toplumun barışa ihtiyacı var. Niye mi? Gerçekten eşit ve özgür bir yönetim istiyorsak, gerçekten özgür ve eşit bir yönetimin bütçesini istiyorsak bu ülkede savaş politikaları son bulmalıdır. Deniz Poyraz'ın ailesinden sonra Digel tekstil işçilerini ziyaret ettik. Digel tekstil işçileri kadınlar grevde ve haklarını elde etmek için üç yüzden üç yüz günden fazla gündür aslında direniyorlar. Yani emek sömürüsüne karşı direniyorlar. Sendikalaşmak için direniyorlar. Patrona sermaye hakkı, sermayeden hakkını almak için direniyorlar.
Bu şekilde aslında baktığımız zaman bir yanıyla emek sömürüsü, bir yanıyla yoksulluk, bir yanıyla katliam eğer çepeçevre sarmışsa bizleri, biz kadınların mücadelesi bunun karşısında çözüm olacaktır. Bu yirmi beş Kasım'a da gittiğimizde dünyanın dört bir yanında Orta Doğu'da mücadele eden her bir kadının direnişini, direnişini selamlıyor. Onlarla da dayanışma içinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bugün Sudan'dan Afganistan'a kadın düşmanı politikalar nasıl gün be gün büyüyorsa ve bu coğrafyada savaşlar gün be gün artıyorsa biz kadınların barış mücadelesi aynı zamanda kadınların özgürlük ve eşitlik mücadelesidir. Bu mücadeledir aslında bu ülkelere barışı getiren, bu mücadeledir aslında bu ülkelere demokrasiyi getirecek olan. Ülkemizde de en önemli sorunlardan biri aslında ülkede demokrasi sorunudur. Bu ülkenin demokrasisinin askıya alınması kadınların da yaşamlarından çalıyor. Örgütlenme özgürlüğümüzü elimizden almak isteyenler aslında kadınların yaşamlarından çalıyor. Siyaset hakkımıza göz dikenler aslında kadınların yaşamından çalıyor. Yönetim hakkımıza göz dikenler aslında kadınların bütçesinden çalıyor. Bu yirmi beş Kasım'da da olduğu gibi ne yapacağız? Her yönüyle kadına şiddeti teşhir ederken bu cinayetlerde, bu şiddetin kendisinde, bu yoksulluğun kendisinde asıl sorumlular kimlerse onları da teşhir etmeye devam edeceğiz. Ve biz diyoruz ki kadın dayanışmasıyla, kadın mücadelesiyle, özgürlük ve eşitlik mücadelemizle hem bu ülkeye barış gelecek, hem demokrasi gelecek ve kadınlar gerçekten şiddetsiz bir dünyada yaşamanın olanaklarını oluşturacaklar. Bunu buradan ifade ederken özellikle bakanlıklardan biri olan, bakanlıklara bağlı çalışan bir Diyanet Vakfı var. Onu buradan tekrardan teşhir etmek istiyorum. Bir Diyanet Vakfı ki savaşa karşı barış fetvası vermesi gerekirken, şiddete karşı hak mücadelesine destek sunması gerekirken, tam tersine kadınların nasıl yaşayacağına, ne yapacağına, miras hakkına kadar göz dikmiş ve bunu cuma hutbelerinde erkeklere karşı okuyor. İşte bu Diyanet aynı zamanda kadın cinayetlerinden de sorumludur. Bu Diyanet aynı zamanda kadınların haklarına göz dikilmesinden de sorumludur. O yönüyle ne olursa olsun, hangi kurum olursa olsun biz kadınlar, kadınların cinayetlerinde sorumlu olan her bir kişiyi de, her bir faili de, her bir kurumu da teşhir edeceğiz. Bu yirmi beş Kasım'da Mirabal kardeşlerden Rozalara birçok alanda mücadele eden kadınların devrimci gücüyle birlikte bu yirmi beş Kasım'da şiddete karşı mücadelemizde isyanımızla sokaklarda olacağız, meydanlarda olacağız ve diyeceğiz ki hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde biz kadınlar itaat etmeyeceğiz, biz kadınlar biat etmeyeceğiz ve sizin bu şiddet dolu sisteminize karşı kendi özgür ve eşit yaşamımızı inşa edeceğiz. Biz kadınlar mutlaka ama mutlaka mücadelemizle o özgür ve eşit yaşama ulaşacağız diyorum. Tekrardan hepinizi selamlıyorum.
Jin, Jiyan, Azadi. Etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Erkek vuruyor, devlet vuruyor.
Açtım. Erkek vuruyor, devlet.